Evet. Sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılarda 111 nolu testimize birlikte bakalım. Birinci soru. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. Acele etmeden sakin kafayla devam edersek rahat rahat bu soruları çözeriz. Bakın bir bölme var, bir çıkarma var. Önce bölme. Demek ki 6 bölü 3. Eksi 2 tam 1 bölü 2. Nasıl çeviriyordum hatırlayın. 2 çarpı 2 4. 1 fazlası 5. Demek ki 5 bölü 2 olacak burası. 5 bölü 2. Eşittir. Sadeleştirme varsa her zaman sadeleştirmelerimizi yapalım demiştik. 2 bölü 1 veya 2 ile genişletirsek 4 bölü 2 eksi 5 bölü 2. Ortak paydaya dokunulmaz. 4 eksi 5 eksi 1. Demek ki aradığımız yanıt kaçmış? Eksi 1 bölü 2 Bursa'ymış. İkinci soruya bakalım. Şimdi önce parantez işleri yapılır demiştik. Parantezin içindeki işlemi yapıyorum. Burası 4 ile, burası 3 ile genişletilirse 4 artı 3 4 artı 3 bölü 3 kere 4 12. Önce parantezin içini yapıyorum. Burayı 2 ile, burayı 3 ile genişletirsek 2 artı 3 bölü 2 kere 3 6. Parantezin içini yapıyorum önce. Burayı 2 ile, burayı da 3 ile genişlettim. 2 eksi 3 bölü 2 kere 3 yani 6. Eşittir. Eşittir. Şimdi en baştan itibaren düzgünce yazalım. 1 bölü 4. Eksi parantezin içinde kaç bulduk? 7 bölü 12. Bakın şurada 7 bölü 12. 7 bölü 12. Yanında eksi. Bu parantezin içinde 5 bölü 6. Değil mi? Bir daha artı. Son bulduğumuz ifade yukarıda eksi 1 bölü 6. Eksi 1 bölü 6. Şimdi işlemleri yapacağım. Bakın zaten bunların paydası aynı olduğuna göre bu ikisini bir işleme sokarsam ortak paydaları 6. Eksi 5 eksi 1 ne yapar? Eksi 6. Önlerindeki işaretle beraber işleme sokuyorum. Dikkat edin. Şimdi şu ikisini işleme sokmak için ne yapmalıyım? Paydalarını işlemeliyim. Şuna 3 ile genişletirsem 3 kere 1 3 olduğu için bu ikisi de 3 eksi 7 bölü 12 oldu. Eşittir. Bulduklarımızı yazalım. Bakın burası eksi 4 bölü 12. Eksi 4 bölü 12. Yanında da ne var? Eksi 6 bölü 6. Eksi 6 bölü 6. Mümkünse her zaman önce sadeleştirme yapılır demiştik. 4'e böldük 1. 4'e böldük 3. 6'ya böldük 1. 6'ya böldük 1. Yani ifade aslında eksi 1 bölü 3. Eksi 1 bölü 1 veya eksi 3 bölü 3. Yani şunu 3 ile genişlettiğimizi düşündük. Ortak paydamız kaç? 3. Eksi 1, eksi 3 ne yapar? Eksi 4 aradığımız cevap eksi 4 bölü 3'tür.
Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruya bakalım. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. <clears throat> İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. Ayrıca parantezler öncelikli yapılır demiştik. Bir yukarı çıkalım. Yukarıda işlem yapabilmek için yer var mı? Var. Şuraya bir çizgi çekelim. Şöyle ayrılsın. Şimdi bakın önce parantezin içini yapıyorum. 1 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Bakın burada bölme var. Önce bölme yapılır. Bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinciyi aynen yazdık burada. Çarpı ikinci kesir takla atardı. 9 bölü 2 olacak. Değil mi? Artı 1. Eşittir. Şimdi mümkünse sadeleştirmeler her zaman yapılır demiştik. Çarpım durumunda 2'ye böldük, 2'ye böldük. Bunlar gitti. 3'e böldük 1 geldi. 3'e böldük 3 geldi. Yani ifade 1 bölü 3 eksi 1 çarpı 3 3 1 çarpı 1 1 artı 1 eşittir. Parantezin içini yapıyoruz hala dikkat ederseniz. 1 bölü 3. Bakın burası eksi 3 artı 1. Ne yaptı? Eksi 2. Bunu da eksi 2 bölü 1 gibi düşünüp 3 ile genişletirsek, değil mi? 3 ile genişletirsek eşittir. Yukarısı 1 eksi 6, aşağısı 3. Demek ki parantezimizin içi ortak payda 3 iken 1 eksi 6 eksi 5. Şu parantezin içi neymiş? Eksi 5 bölü 3'müş. O zaman ifadenin tamamını aşağıya düzgünce yazalım. Eşittir. 1 bölü 2 artı 3 bölü 2 çarpı parantez yani eksi 5 bölü 3. Ne demiştik? Çarpma varsa önce sadeleştirmeler yapılır. 3'ler düşer mi? Düştü. Demek ki ifadem 1 bölü 2 artı eksi 5 bölü 3 oldu. Olur mu? 2 oldu. Ortak payda 2. 1 artı eksi 5 ne yaptı? Eksi 4. Eksi 4'ü 2'ye bölersek kaç çıkar? Eksi 2 aradığımız cevaptır. Bursa'yı işaretliyoruz. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruya geçelim. Şuraya yine çizgi çekelim ki birbirine karışmasın. Şöyle rahat rahat işlem yapabilelim. Eşittir. Bakın aynen yazıyorum. 6 artı 6 bölü. Şurayı işleme sokarsam 3 çarpı 1 3. 3 eksi 2 1. Demek ki 1 bölü payda kaç? 3. Bölme işlemi var. Bölme yerine çarpı şu ikinci sayımız 6 bölü 1 olduğuna göre takla atarsa 1 bölü 6. Doğru mu? Hatırlayın çarpmada sadeleştirme varsa yapılır. 6'ya böldük 1, 6'ya böldük 1. Yani ifademiz 6 artı 1 çarpı 1 1 bölü 1 bölü 3 çarpı 1 1 bölü 3 oldu. Eşittir. Değil mi? 6 artı 1 bölü 1 bölü 3 ikinciye takla attırdığımız zaman 3 oldu. Topladık kaç çıktı? 9 aradığımız cevaptır. Devam edelim.
Beşinci soru. İşlem önceliğine dikkat ederek yine işlemlerimizi yapalım. Eşittir. Burayı işleme sokarsam 2 kere 1 2, 1 fazlası 3, 3 bölü 2 oldu. 3 bölü 2. Bölü. Aşağısı 2 kere 1 2, 2'den 1 çıktı 1, 1 bölü 2. Eksi. Ana çizgi. İşlem önceliğine dikkat edin. 1 artı 1 artı. Önce çarpma yapacağız bölmeyi. 2 çarpı ikinciye takla attırdım. 2 bölü 1. Yani 2. Bölü. Yine işlem önceliğine göre önce bölme yapılacak. 1 artı 1 artı. Birinci sayıyı aynen yazdım. 1 bölü 2 çarpı buradaki 2 2 bölü 1'dir. Takla attırırsak ne olur? 1 bölü 2 eşittir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şu ifadede bölme işlemi yapıyoruz. Birinciyi aynen yazdık. 3 bölü 2 çarpı ikinciye takla attırdım. 2 bölü 1. Değil mi? Eksi şu ifadeyi de artık aşağıda düzenleyelim. 1 artı 4 5'tir. Bölü aşağıda neyimiz var bakıyorum. 1 artı 1 bölü 4. 1 artı 1 bölü 4. İfadeyi aşağıya taşıyalım. Eşittir. Eşittir. Mümkünse önce ne yapıyorduk? Yine sadeleştirmeleri yapıyoruz. 2'ye böldük, 2'ye böldük. İkisi de gitti. Yerine 1 geldi. 3 kere 1 3. Bölü 1 kere 1 1. Eksi 5 bölü 1 artı 1 bölü 4. 4 çarpı 1 4. 1 fazlası 5. Ne oldu orası? 5 bölü 4. Eşittir. 3 bölü 1 eksi birinciyi aynen yazdık. 5. 5 çarpı ikinciye takla attır. 4 bölü 5. Mümkünse sadeleştirmeler yapılır. Burası bölü 1 var, dikkat et. 5'ler gitti. Demek ki ifademiz 3 bölü 1 3'tür. Eksi burası da 1 çarpı 4'ten 4'tür. 3 eksi 4 kaç çıktı? Eksi 1 aradığımız cevaptır diyoruz. 6. soruya geçtik. Anlıyoruz değil mi çekirgeler? Bakın derste ne demiştik? Eğer pay veya payda çarpma bölme içermiyorsa, yani sadece çıkarmalar toplamalardan ibaretse önce parantezleri açın. Büyük ihtimalle işlem kolaylığı olacaktır. Parantezleri açıyorum sadece. 4 bölü 3 eksi 4 bölü 5. Parantezin önünde eksi olduğu için parantezi kaldırırsak işaret değiştiriyorlardı. Eksi 1 bölü 3 artı 4 bölü 5. İşaretin değiştiğine dikkat edin. Bölü bölü. Yine parantezleri kaldırıyorum. 2 bölü 3 eksi 4 bölü 5. Eksiyi içeriye dağıtıyorum. Eksi 1 bölü 5 artı 2 bölü 3. Anlaştık mı? Eşittir. Eşittir. Şimdi sevgili arkadaşlar, Eşittir dedik. Bakalım neyimiz var. Bakın burada ortak payda eksi 4 bölü 5 artı 4 bölü 5 birbirini götürdü zaten. Ortak paydaları 3 olduğuna göre işlemlerini yaparsak 4 eksi 1 ne yaptı? 3. Bölü aşağıda bakıyorum 2 bölü 3 artı 2 bölü 3 ne yaptı? 4 bölü 3. Şunları kullandık. Ortak paydaları 5. Eksi 4 bölü 5 eksi 1 bölü 5 ne yaptı? Eksi 5 bölü 5. Eşittir. Aşağıya devam edelim. 3 bölü 3 1'dir. 1 bölü, değil mi? 4 bölü 3 eksi 1 eşittir. Şu eksi 1'i de 3 ile genişletirsek 3 bölü 3 gibi düşünürsen 1 bölü 4 eksi 3 1 olduğundan 1 bölü 3. Ortak paydaya dokunmuyorum dikkat edersek. Takla attırdık. Ne geldi? 3. Aradığımız yanıt kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Yani Edirne'ymiş. Gördüğünüz gibi aslında sorular oldukça basit. İşte üniversiteye giden yolda bu soruları çözmekten geçiyor. Hiç acele etmeden yavaş yavaş çalışırsanız hepsinin üstesinden gelirsiniz ama bol bol çalışacaksınız. Geçtik kaçıncı soruya? 7. soruya. Yine temel bir soru. Bölme işleminin özelliğini kullanacağım. Bakın bir sayıyı bir sayıya bölüyor. Ana çizgiler şunun hizasındakiler değil mi? Demek ki kimi bölüyorum burada? 2'yi bölüyorum. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciye takla attırdık. 3 bölü 4'e takla attırdık. 4 bölü 3. Eksi birinci sayı kim? 2 bölü 3. O zaman 2 bölü 3 aynen yazdık. Çarpı burası 4. Yani 4 bölü 1'di. Takla attı. 1 bölü 4 oldu. Hatırlarsak yine önce neleri yapacağız? Önce varsa sadeleştirmelerimizi yapacağız. Şurada bir sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Hayır, yok. Demek ki 2 kere 4 8 bölü 1 kere 3 3. Eksi var mı sadeleştirmem? Var. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Yukarısı 1 oldu. Aşağısı 6. Şunu da 2 ile genişletelim. Böylece ifademiz eşit olacak. Bakın 16 eksi 1 bölü 6. Kaç çıktı? 15 bölü 6. 3 ile sadeleştirirsek 5 bölü 2 aradığımız yanıttır. Denizli'yi işaretliyoruz. 8. soruya bakalım. 8. soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır? Dersimizde demiştik ki henüz üslü sayıları görmediysek bile üstteki eksi 1 sayıya takla attırır. 3 dediğimiz sayı aslında 3 bölü 1'dir. Takla atarsa ne olur? 1 bölü 3. Artı 1 bölü 3. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz yine. Neyse şimdi şuraya parantezin için öncelikli olarak yapalım. Yani hesabımız kolay olsun. 1 eksi 1 bölü 3'ü hesaplıyorum. Parantez içi öncelikli. 3 kere 1 3. 1 çıkarttım 2. Burası nedir? 2 bölü 3. Demek ki 1 bölü 3. Burada bölme işlemi var. Bölme işlemi nasıl yapıyorum? Birinciyi aynen yazdım. Çarpı. Burada bulduğumuz sayıya takla attırıyorum. 2 bölü 3'e takla attırdım. 3 bölü 2. Artı 1 bölü 6. Doğru mu arkadaşlar? Ne dedik? Varsa sadeleştirmeler yapılır. 3'e böldük. 3'e böldük. Eşittir. Aşağıya devam edelim.
Eşittir. 1 bölü 3 artı 1 çarpı 1 1, 1 çarpı 2 2 artı 1 bölü 6. Hepsini nerede buluştururuz? 6'da. Burayı 2 ile, burayı 3 ile genişletirsek ortak payda hepsinde kaç olacak? 6. Yukarıya bakın. 2 kere 1 2 oldu. Burada 3 kere 1 3 oldu. Burada zaten 1 vardı. Hepsini topladım. 6 bölü 6. Yani kaç çıktı? 1. Aradığımız cevap Adana'dır. 9. soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi burada 5 eksi 25 bölü 2, 5 eksi 24 bölü 2, 5 eksi 23 bölü 2 tek fark eden şey ne parantezler içerisinde? Şu kesrin üstündeki pay kısmındaki sayı her seferinde bir azalıyor. Veya bu taraftan okursak 1, 2, 3, 4, 5 diye hep artarak gidecek. Tersten yazmaya başlayalım. Şuradan itibaren inceleyelim. Birinci parantezimiz 5 eksi 1 bölü 2 çarpı ikinci parantezimiz 5 eksi 2 bölü 2 çarpı üçüncü parantezimiz 5 eksi 3 bölü 2 çarpı nokta nokta nokta. Şimdi buralarda bir yerde hep 1 arttırdığımıza göre burayı bir yerde 3, 4, 5, 6 diye gittiğinde 10 olacaktır. 10 bölü 2 çarpı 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 en son 5 eksi 5 eksi 25 bölü 2 oldu. Değil mi? İşlemimiz bu. Şimdi dikkat ederseniz 10 bölü 2 5'tir. 5'ten 5 çıkarsa burası ne olur? 0 olur. Şimdi diğer tüm sayılarla değil mi? Sayı çarpı sayı çarpı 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 0 çarpı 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 sayı. 0 çarpanından dolayı sonuç kaç çıkmalıdır? 0 çıkmalıdır. Aradığımız yanıt Edirne olur. Şimdi geçelim 10. soruya. Şunu şöyle bir çizgiyle ayıralım. Değil mi? 10. soruya bakalım. <clears throat> Parantezlerin içine hesaplarsak burası ne olacak? 3 bölü 2 çarpı burası ne olacak? 4 bölü 3 çarpı burası ne olacak? 5 bölü 4 çarpı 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 burası ne olacak? 10 bölü 9. Hepsi çarpım durumunda mı? Evet. Dikkat ederseniz sadeleştirme modundalar. Bakın şöyle sol üstten sağ alta doğru sırayla ne yaparlar bunlar? Böyle sadeleşirler. Demek ki yukarıda ne kaldı? Sadece 10. Aşağıda sadece 2. 10 sayısını 2'ye böldük. Kaç çıktı? 5. Yani Adana aradığımız cevaba eşittir. 11. soruya geçelim. Derste incelemiştik, hatırlayın. Bu tip ifadelerde sonuçlarda da bakın 1 var. Tam sayılar var. Birbirine benzetmeye çalışalım. Burası 4 bölü 3, burası 7 bölü 3. Eğer şunun içinden bir tam ayırırsam, yani 7 bölü 3'ü ben istersem nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. 1 artı 4 bölü 3 diye yazabilirim değil mi şu 7 bölü 3? O zaman 2004 ile topladığımız zaman ilk parantezin içi 2005 artı 4 bölü 3 olacaktır. Değil mi? Bölü ikinci parantezin içi de 2005 artı 4 bölü 3 olacaktır. Şu sayıyla şu sayı birbirinin aynısı değil mi? Aynısı. Bir sayıyı kendisine bölersek sonuç kaç çıkar? 1 çıkar. Demek ki aradığımız yanıt Bursa'dır. 12. soruya bakalım.
Şimdi de burada hatırlayın derste bunu incelemiştik. Kesirleri ayırarak yazalım. Tam kısımdan ayıralım. Ne olur? 1999 artı 1 bölü 2 artı 2001 artı 1 bölü 2. Değil mi? Bölü 2001 artı 1 bölü 2. Bunu yapmaya hakkımız vardı. Şimdi dikkat edin. Derste vurgulamıştık. Şu eksi hem tam kısma hem kesre aittir. O zaman bunu parçalayarak yazarken eksi 1999 değil mi? Eksi 1999 eksiden dolayı eksi 7 bölü 2 şeklinde ayırmamız gerekir. İşte en çok yapılan hata şurada yapılıyor. Demek ki üst tarafta tam sayıları kendi arasında toplayalım. Kesirleri de kendi arasında toplayalım. 2001 ile 1999'u toplarsak ne olur? Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle ayırayım. Hatta kalem rengimizi de mavi yapalım. 1999 ile 2001'i toplarsak 4000 yapar. Artı 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsak 2 bölü 2 yani 1 yapar. Bölü değil mi? 2001'den çıkartırsam 1999'u 2'dir. 1 bölü 2'den 7 bölü 2'yi çıkartırsak ortak payda 2'dir dikkat ederseniz. Ortak payda 2'dir. 1 eksi 7 eksi 6'dır. Demek ki eksi 6. Eşit. Yukarısı 4001. Aşağısı 2 eksi 3. 2'den 3 çıkarsa eksi 1'dir. Yukarıda da 4001 var. 4001'i eksi 1'e bölersek sonuç kaç olur? Eksi 4001. Yani şıklarda Adana aradığımız cevabı verir. Çıkalım 13. soruya. A ve B doğal sayılar. Basit kesir, bileşik kesir. Hatırlayın basit kesirde boyca yani mutlak değerce üst taraf alt taraftan küçük olmalı. Bileşik kesirde alt taraf üst tarafa eşit veya daha küçük kalmalıydı. Yani yukarısı daha büyük veya eşit olmalıydı. Basit kesir şartı şuydu. Üst taraf yani A artı 2 boyca mutlak değerce küçük olmalı paydasından. Şu yapıyı sadece burada işimize yarayacak kadar incelemiştik. Demiştik ki mutlak değer küçük sayı verilirse şu sayının eksilisi yani eksi 7 ile şu içerideki nesne A artı 2 kendisi arasında yer almalıdır. 2 çıkartırsak hepsinden eksi 9 küçük A küçük 5 elde ederiz. Şimdi A için bunu elde ettik mi? Elde ettik. Kenarda dursun. Benzer şekilde burası bir bileşik kesirdir dediğine göre bileşik kesirde pay kısmı paydadan küçük eşit veya tersten okursak paydası üst taraftan büyük eşit olmalıydı. Pardon, küçük eşit olmalıydı. Yani 7 bölü 2 gibi, 7 bölü 5 gibi değil mi? Demek ki alt taraf üst taraftan küçük eşit olmalı. B artı 2'nin mutlak değeri küçük veya eşit olmalı. Nereden? 7'den. Burada yapılan hata şu eşitliğin unutulmasıdır bileşik kesir olduğunda. Yine yukarıda yaptığım gibi eksi 7 küçük eşit B artı 2, o da küçük eşit 7. Hepsinden 2 çıkartırsak burası eksi 9.
Burası B. Burası da 5 oldu. B için de sınır değerlerimizi bulduk mu? Bulduk. Şimdi soruyu çözelim. A artı B en büyük olsun. En büyük olmasını istiyorsak A'yı da B'yi de büyük seçmeliyiz. A 5'ten küçükse ve doğal sayıysa en çok kaçtır? 4'tür. B 5'ten küçük veya eşitse en çok kaç olur? 5 olur. Demek ki 4 ile 5'i toplarsak aradığımız cevap kaçtır? 9'a eşittir diyoruz. 14. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi A sayısını ve B sayısını hesaplayalım. Şöyle yapayım karışmasın. Şöyle yapalım. Bakın A sayısı eşitmiş. 1 bölü 3 eksi çek çizgi 1 bölü. Şurayı hesaplıyorum. 4 kere 1 4. 1 çıktım 3. 3 bölü 4. Değil mi? 3 bölü 4. Demek ki A sayısı eşitmiş. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3 bölü 4. İkinciye takla attırdığımız zaman ne oldu? 4 bölü 3. Değil mi? Bu kim? A. Demek ki ortak paydaları 3 olduğuna göre 1 eksi 4 eksi 3. A kaç çıktı? Eksi 3 bölü 3 yani eksi 1'dir. A sayısını bulduk. B sayısı için aynı işlemleri yapalım. B sayısı eşittir. 1 bölü 2 eksi 1 bölü. Şurayı hesaplıyorum. 3 kere 1 3. 1 çıktım 2. Paydası 3. 2 bölü 3. Eşittir. 1 bölü 2 eksi. Şurayı da birinci aynen yazılır. İkinci takla atar dersek 3 bölü 2 olur. Ortak payda 2 olduğuna göre 1 eksi 3 eksi 2. Demek ki B dediğimiz sayı da eksi 1'e eşittir. Değil mi? O zaman A artı B dediğine göre A eksi 1, B de eksi 1 olduğuna göre ikisini toplarsam cevap kaç olur? Eksi 2'ye eşit olur. 15. sorumuza bakalım. Şöyle yapalım ki üst tarafı kullanırız muhtemelen. Ha yok, gerek yok. Basit bir soruymuş zaten. Eşittir. Bakın. Şurası 5 parantezinde düşünülürse yani şu 55.555 aslında nedir? 55.555. Bir saniye kalemim takıldı. Heh. Şurası aslında 5 çarpı 11.111'dir. Burası da 6 çarpı 11.111'dir. Burası 5 çarpı 1111. Burası da 6 çarpı 1111'dir. Burası 5 çarpı 111. Burası da 6 çarpı 111. Burası 5 çarpı 11. Burası da 6 çarpı 11'dir. Şimdi sadeleştirmelerime bakıyorum arkadaşlar. Şunlar aynı olduğu için gider. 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 Demek ki ifade 5 bölü 6 artı bir daha 5 bölü 6 artı bir daha 5 bölü 6 artı bir daha 5 bölü 6'dır. Hepsini topladığımızda ortak payda 6. 4 tane 5'i toplarsak kaç yapar? 20. Sadeleştirme yaptım 2 ile 10 bölü 3. Onun içinde kaç tane 3 var? 3 tane. Ne kaldı geriye? 1 kaldı. 3 tam 1 bölü 3 aradığımız cevaptır.
Son sorumuza bakarsak. Bir çizgiyle ayıralım şöyle şurayı. Son sorumuzda bu kesir 19'a eşitse x kaçtır demiş. Ters işlem yapacağız arkadaşlar. 16'ya kaç eklersem 19 olur? 3 eklersem. Demek ki şu kesirin 3 olması lazım. 12'yi kaça bölersek 3 olur? 4'e bölersek. Demek ki şurası komple kaç olmalı? 4 olmalı ki 12 bölü 4 3 olsun. 16 ekleyince 19 olabilsin. Şimdi bakın yukarıya yazıyorum, üşenmiyorum. 1 artı 9 bölü 2 artı 6 bölü x eksi 2. Burası kaç bulduk? 4 bulduk. Şimdi bu ifadenin 4'e eşit olabilmesi için ne olmalı? Şurası zaten 1 olduğuna göre şurası komple 3 olmalıdır, değil mi? 9'u kaça bölersek 3 olur? 9'u kaça bölersek 3 olur? 3'e bölersek. Demek ki işaretlediğim yuvarlak kısmın içi 3 olmalıdır. Onu da yan tarafa alalım. 2 artı 2 artı 6 bölü x eksi 2. Kaça eşit bulduk? 3'e eşit bulduk. Burası zaten 2 ise şu kesir kaç olmalı? 1 olmalı. Kesirin 1 olması için 6'yı 6'ya bölmeliyim. Demek ki şuradaki x eksi 2 kaç olmalı? 6 olmalı. Madem ki x eksi 2 sayısı 6'dır. X sayısı kaç olmalı? 8'e eşit olmalı diyorum. Aradığımız şey zaten x'ti. Denizli doğru cevabı verir. Rasyonel sayılarda 4 işlem. Demek ki yapmanız gereken şey işlem önceliğine dikkat edin. İşte bazı kısa yolları unutmayın. 11. soruda olduğu gibi, 12. soruda olduğu gibi. Acele etmeyin. Dikkatli işlem yaparsanız bu soruların hepsini yapacaksınızdır. Sakın ola bu konudan soru kaçırmayın diyorum. Görüşürüz.